Aynı mı?
Yukarıdan devam.
Kankam Frostthorn yapabiliriz.
Yusuf gerek yok, gerek yok. Yusuf.
Tamam, kimi alayım? O zaman Rook alayım.
Rook yerine kapkan alsan.
Secure the bombs.
Reinforce yapar mısınız balkona ya?
3'e birden topladı ha Görkem.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Bizdeyken böyle oynamıyor hoca.
Hı. Heh, koala geldi.
Çıldıracağım ha.
Aynen öyle, aynen öyle Kürşat.
10 seconds to insertion. 5 seconds. Op 4 has located a bomb.
Şu kapıya. Nice, tamam.
Get ready to engage.
Thanks.
You're welcome babe.
Army.
Diamond sapladı beni.
Şu değil mi şu?
Hızlı girdi.
O yanda mı? Oo. Şov yaptı. Pardon. Sessiz seçtim.
Kankam Ege vurdu. Herhangi bir yorum yapmam şu an yanlış olur.
Bayağı.
Neyse.
Burada.
Merdivende mi?
You have been identified. Someone is tracking you down.
Geliyor merdivenden geliyor. Murat yayında mısın?
Evet.
Okey.
Akın merdivende.
Ana ters çevirmiş ya Görkem.
Kanka kapkanları çevirmiş terse. O karşındaki merdivende Akın var.
Görkem ya.
Aha oturdu sağında. Kankam çabuk git. Bir kişi daha var.
One OpFor friendlies
Helal. Çok iyisiniz lan.
Ben arkaladım.
victorious. Hostiles eliminated.
Arda burada mısın?
Kankam chatle konuşuyorum. Orada karışıyor şu an.
Aa.
Neler oldu bu gece ya?
Oğlum bir maç yaptınız.
Oğlum ne olmuş böyle ya? Bakayım bir. Bak bak. <laughs> Çift elektrik.
Kayıt al Yusuf.
Yaş.
Kankam burada kavi yemez.
Kayıt kayıt.
Yoksa kavi yemez dedim.
Hı. Kahve mi almış?
Bir aldı ya.
Görmedim.
Burada zor.
Secure the bombs.
Burada bayağı zor. Yani altta zor bir de özellikle.
Bura mıydı ya? Burayı kapatıyor muydun?
Yok yok. Şu yan tarafı kapat. Bak oraya Ufuk'un yanına. Bir gösterin arkadaşlar.
Buraya ben elektriğim.
Ben de.
Bomb location compromised.
Yok yok.
Ben nereye?
Plan.
Geliyorum şimdi ben sana. Şunu da koyayım.
Bombanın arkasını kapatıyordum galiba.
Gel. Orayı reinforce'la kanka. Sonra benim reinforce'ladığım yere elektrik at.
Gençler buzluğu niye kapattınız buzluğu? Ha?
Ya ben onu her el unutuyorum ya. Mire mi aldın sen?
Tamam kanka, ana cama bak sen de.
Down to 10 seconds.
Şey ana kapıya.
5 seconds and counting.
Buraya mı?
Evet evet.
Op 4 has located a bomb.
Buzluğun üstündeki hatch yapıldı mı?
Be ready for hostile action.
Yusuf buraya saldı elektriği.
Şu hatch yapılmamış ya.
Gelen olursa info verin.
Şuradan geliyor. 3 numara. Vurdu. Kapıyı açtılar. Ulan. Arkadan sağlam basıyorlar galiba. Site'de kimse yok.
Nerede?
Kemal'e yakalandım. Toplantı odasında Kemal'e yakalandım.
Friendly, last operator standing.
Bak ya.
Haydi be ace gelir mi be?
Site'da blue. Görkem. Merdiven tarafında Thorn vardı. Ya onu da yemez Murat ya.
Hadi be.
Hadi be.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Sena acımadı.
Mortuk koala. Oğlum Sena fena oynuyor lan.
İyi oynuyor.
Mete de iyi oynuyor lan.
Ya benim o kadar iddiam yok bu oyunda benim.
<laughs>
Ben önüme geleni vururum abi.
Adamın 3 kili var. Yalan söylemiyor.
Allah bereket versin.
Arda.
Efendim.
Ne yapıyorsun hacım?
İyi kankam, sen ne yapıyorsun?
İyi. Düştün sen sanki olaylardan sonra.
Bir evet öyle oldu ya.
Ya çok fazla iletişim kurmak zorundayım şimdi iki tarafla da.
Need to use your drone to locate a bomb.
Onlar da bir yandan yayını izliyor. Bizim takipçilerle konuşuyorlar falan. Şu ortamı bir dengeleyeyim. İşlerinden geçeceğim onları.
Kavi yukarı çıkıyor.
Abi bak şimdi bizim kendi ekibimiz kim?
Aynen.
Belli. Ege hile kullanıyor mu kullanmıyor mu onu bilemeyiz. Çocuk kullanmıyor diyor.
Kavi yukarıda.
Kullanmıyorum diyor. Hile kullanıyor bile olsa bunun sorumlusu Ege. Tamam, bunun bizimle bir alakası yok.
Aynen öyle.
O yüzden çok tatava tatava yapmasınlar. Ki ekstra olarak hile kullanmadan önce arkadaşların oyun başlangıcında sözde trigger adı altında söylemleri hoş değil.
10 seconds. 5 seconds to insertion.
Tanımadığın insanlara karşı böyle konuşamazsın kardeşim.
You must locate and defuse a bomb.
O yüzden herkes haddini bilsin. Çok da bıdı bıdı yapmasınlar yani. Yukarıda birileri olabilir.
Şey, yukarıda Kavi var.
Var büyük ihtimalle.
Abi beni yakalar mı?
Nerede yukarıda?
Şeyde lan. Murat sizin üstünüzde.
Kemal biliyor benim mekanı ya.
Vurdum biraz. Burada. Biraz vurdum.
Neredeydi la Kemal?
Benim hep girdiğim yerde kanka. Aynen orada. O odanın içinde sağda.
Sağ mı sol mu? Ulan bari düşüreydi adam alamadım yukarıda. Bomba nerede bu arada ya?
Ne oluyor lan? Yukarıdaymış abi.
Arkadan azıcık canı vardı ya. Zaten gitmiş.
Vigil'in çok az canı var.
You located a bomb.
Kuruyorum, koruyun.
One Op 4 remaining.
Koru abi.
Aa öldüm.
One friendly operator remaining.
Şeyde. Yatağın orada geliyor.
Anında ses duydum demin ama bilmiyorum. Ha, o orada.
Çok az canı var.
15 seconds remaining. 10 seconds remaining.
Hadi be.
The defuser is no longer in your possession. Op 4 eliminated all friendlies.
Hı. Islık.
Hı.
Kapışıyorlar yalnız. Arda bir dönsen oyuna. Ardam. Cumhurum.
Yes bebeğim.
Dön artık bize.
Geldim, tamam, bitti. Hadi. Let's go.
Siktir et dön. 3-1. Vermiyoruz değil mi?
Kürşat. Tahta ranktan geliyor musun buraya?
<laughs>
Hadi şu 5 kişi çete bir döşenin bakayım, kimler burada kimler değil bir anlayayım.
You need to use your drone to locate a bomb.
Azeri ekibim nerede? Acil çıksınlar ortaya.
Acil çıksın abi. DC'den çıkın çıkın, izlemeyin beni.
Bırakıp gidiyorlar değil mi?
İzlemeyin beni.
<laughs>
Arda izlemeyin dedi, çıkın.
Ben aşağıya bakıyorum. Aşağıdalar.
Be advised your drone has located a bomb.
Şimdi karşıda beni tanıyan güzel adamlar olduğu için benim spotlarımı biliyorlar.
Kanka.
Kavi yukarıya çıkıyor. Gençler.
Onları ben bir nonnikleyeyim şimdi.
Görkem açtı burayı ya.
Güneş görmemiş taktiklerimle giriş yapayım bu sefer.
10 seconds to go. Insertion in 5 seconds.
Yukarıdan kastın neresi kanka? Kule mi?
Eyvallah.
Giriş yapma.
Şuradan çıktı aynen.
You found a bomb.
Kulenin orası.
Make your way to its location and defuse.
Kulenin oradan çıktı. Arda.
Ha canım.
Yapacaksın mı yine?
Ne var lan?
Gireceksin mi oradan?
Yapacağım kanka.
Dur ben o taraftan tekrar şöyle bir dikkat çekeyim.
Claymore olan var mı?
Benim. Nereye?
Şunun altına kanka. Şu taraftan ama.
Nereye la?
Oğlum şuradan gelip şöyle koyacaksın.
Ha.
Aha. Görkem.
Akın ya. Arkadan geliyor. Mete dikkat.
Tamam şeye baksın.
Bizimki değilse. <laughs> Kürşat aynen öyle.
Nereden vurdu lan?
You must recover the
Aa.
Yaparız tabii, niye olmasın.
defuser. The defuser has been recovered.
Tekrar şey de gelmiş arkadan. Ege.
The defuser is no longer in your possession.
Şerefsiz sen.
Çok saldılar çocuğu ya.
One friendly operator remaining.
Bakayım.
Mete senin arkadaş indiriyor seni.
Efendim?
Senin arkadaş indiriyor seni.
He demin de ben vurdum.
Op 4 last operator standing.
Böyle işte ki. <laughs> Bak. Bak yine de vurmuşuz ama. O iyi oynuyor ya.
Avi'yi aldım Murat.
Evet kaçıyor.
Murat çok sol aradaymış gibi ses geliyor ama.
Çok iyi be.
Op 4 eliminated.
Kulağım var, elim yok benim de.
<laughs>
Murad'ım.
Canım.
Oyna.
Kanka Arda'nın açını kapatmaya çalışıyorum. Normalde böyle
Aynen.
Fark ettim.
oynayamam ben.
<laughs> Fark ettim.
<laughs>
<laughs> Ben bu zoom'dan
Normalde ben
Ekip gaming bozdu beni.
ilerlemeye çalışacağım.
Yarışa geçiyorum falan.
efendi gibi bir tane iki tane alır kenara çekilirim yani.
Seriye geçti adam ya.
Benim yerime de acık oynayayım.
Sezgin hoş geldin.
Hangi şu alttaki YouTube kanalı var o mu?
Mometek. <laughs>
Arda. Bu Fakines diye bir kanal o senin mi?
Efendim. O
We need to locate a
Oradan mı yayın?
değil kanka.
bomb.
O benim acım.
O Murat.
Paylaşıyorum ben şimdi.
Ha. Burada hiç kanal şeyi görmedik de biz. Hani yayın nereden yapıyorsun Twitch.
Hemen yapıştırayım onu da abi.
Bakarız.
Drone has located a bomb.
Oğlum.
CT attım, geldi mi?
Bakayım abi, bir alt kat bakayım. Aynen şu an.
Bordo klavyeli sen misin?
Aynen benim.
Insertion in 10 seconds.
Ali bir var.
5 seconds before insertion.
Yakalattım Baron'u.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Istık.
Evet.
<laughs> Ben buzluktan ilerlemeye çalışacağım. Kim o yanımdaki?
Mira camı var. Mozi var. Burası çok tehlikeli kankam.
Tamam.
Arda nereden gidiyorsun?
Kankam direkt merdivenlerden aşağı inmeyi düşünüyorum şu an.
Her zaman ki senin yerinden girdi. Hay geliyor Arda.
Nereden?
Kapıdan, kapının oradan.
Tamam sen tut orayı.
Buzluk. Buzluk sıkıntılı.
Ben öldüm oğlum, öldüm.
Yapma.
Device ready.
Tamam Murat bakıyor kankam oraya.
Bakıyorum kankam.
I'm reloading.
Kankam şeyi açtı Arda.
Ay sıçayım, aşağı iniyordum tam ya.
Legion var orada. Dikkat et.
I'm reloading.
Kavi'yi aldım. Yani Görkem'i.
Nice.
Blue'yu da aldım. Hatch'i açtım.
Launching drone.
Diyorum ama Kemal ben sana.
Neredeydi?
Kanka karşında. Karşın açık.
You must recover the defuser.
Aa, oradaymış. <laughs> Istık.
One friendly operator remaining.
Yusuf vs Mete ne diyorsunuz?
Helal be.
Bu.
Op 4 eliminated
Çok iyi.
Aldı la.
all
Çok
<laughs> Oğlum
friendly.
tatlı aldı ha.
ya.
<laughs> Sena gene yaptı yapacağını Mete'ye.
Ez. <laughs> Hakkı ya.
Ez yazdı.
<laughs> Arda'nın sinirleri bozuk.
Bir dahaki maçımız ne? Bu arada hazırlamış mıydık onu?
Bir dahaki maçımız derken. Yapmayacağız mı 5 vs 5? Yapmayacağız diyorsak.
Yapacağız şimdi.
Hayır, harita olarak ayarladık mı diyor.
Bence ben çıkalım ya şimdi.
Hmm.
Soralım bakalım oynayacaklar mı da.
Oynarlar ya. Niye oynamasın?
Ben sanki davete geldiydim gibi.
Ben erken kalkıyorum acı da.
O zaman Biz bir yayın odasına geçelim mi hep beraber?
Çıkabilirim yani.
Hadi geçelim.
Tamam, Hereford'u yapmışlar.
Esselamun aleyke.
Arda abi gelsin. Karıştırıp başlatayım mı? Arda abi karıştırayım başlatayım mı?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Karıştırıp başlatayım mı?
Kaçacaklar var aramızda.
Ha öyle mi?
Kaçacaklar mı var?
Kim gidiyor?
Ben kaçarım.
Hı.
Ben kaçıyorum.
Ben de kaçayım o zaman.
Okey. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Böyle olmadı bir el ya.
Oynadık ya oğlum demin senle de girdik.
Ya hepiniz kaçıyorsanız ben de kaçıyorum o zaman.
Adamlar gittiniz maç yaptınız, dövüşüp gelmişsiniz buraya, kavga etmişsiniz.
Yok, hepimiz kaçmıyoruz.
<laughs>
O benimle alakalı ya. Diğerlerinde şey yok.
Aa, yok şey değil. Şakasını söylüyorum ben.
Hile açıyorlar, ondan sonra kavga ediyorlar.
Neyse. Ya işte oluyor böyle.
Aynen. Ben yayını kapatıyorum.